Aşk ritüeli örneği. Malzemeler: iki kırmızı mum ve kalem, lavanta yağı, gül yaprakları. Ritüel adımları: sakin ve huzurlu bir alanda iki mumu yerleştir ve yak. Kağıda sevdiğin kişiyle ilgili olumlu duygularını ve birlikteliğiniz için olumlu niyetlerini yaz. Mumların her birine biraz lavanta yağı sür ve sevgi ve huzur hissetmeye odaklan. Mumlar yanarken gül yapraklarını kağıdın etrafına serp. Gözlerini kapat ve ilişkinin sağlıklı, mutlu ve sevgi dolu bir şekilde iyileşmesini vizyonla. Ritüel sırasında zarar vermekten kaçının ve sadece pozitif niyetler barındırın. Ritüel sonunda kağıdı bir akarsuya bırakarak niyetini doğaya sal veya güvenli bir şekilde yakarak evrene niyetini yolla. Mumlar tamamen söndüğünde ritüeli tamamlanmış say ve sonuçların kendi zamanında geleceğine güven. Bu ritüelin sembolik bir hareket olduğunu ve etkilerinin psikolojik olduğunu unutmamak önemlidir. Olumlu düşünme ve niyet koyma, bireylerin duygusal durumunu iyileştirebilir ve bu da ilişkilere yansıyabilir. Ancak bu tür ritüellerin başkalarının iradesine veya duygularına müdahale etme gücü yoktur. Kişisel sınırlara saygı göstermek esastır.